Çocuğumuz ağladığında ona yardım edebileceğimiz en güzel yol e, o duygusuna eşlik etmek aslında. E, ebeveyn olarak burada yaptığımız en büyük hata e, bir an önce çocuğumuzu susturmaya çalışmak oluyor. E, halbuki ağlamanın altında yatan bir duygu var ve çocuk bunun için ağlıyor. E, burada yapacağımız ilk şey ağlamasına eşlik etmek ve onu nasıl sakinleştirebileceğimize bakmak. Oradaki sakinleştirmek demek şu aslında: çocuğumuzun yanında kalabilmek, göz temasımızı ondan ayırmamak, odasına göndermemek, hadi git odanda ağla, bitince gel gibi bir yaklaşımda bulunmamak, seninleyim, buradayım hissini verebilmek ve ağlama bittikten sonra aslında e, sebep olan davranışı konuşmak. O anda çocuğumuza bir şeyler anlatmak, ağladığı anda bir şeyler anlatmak veya onu çözmek bir çözüm olmuyor ve daha da şiddetlendiriyor aslında ağlamayı. Önce ağlama sakinleştikten sonrasında biz çocuğumuzla yaşadığı şeyi konuşup sonrasında e, altta yatan duyguyu yakalayıp ona yardımcı olabiliriz. Ama ilk önce yapacağımız şey ağlarken onunla birlikte o duyguda kalabilmek olsun.